Kıymetli milletvekilleri, değişen iklim koşulları ile yaşanan doğal afetler, afet ve acil durum yönetiminin önemini arttırmaktadır. on bir ilimizi etkileyen altı Şubat depreminde gördük ki deprem ülkemizin gerçeğidir. Buna hazır olmak, gerekli tedbirleri almak, depremle yaşamayı öğrenmek vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için elzemdir. İçişleri Bakanlığı bütçesinde AFAD Başkanlığımıza da önemli bir bütçe ayrıldığını görüyoruz. AFAD'ın önümüzdeki dönemde deprem riski olan tüm illerimizde yaşanan son deprem felaketinde edinilen tecrübeler ışığında tedbirlerini de artıracağına inancımız tamdır. altı Şubat deprem felaketinde AFAD'ın il müdürlüklerinin bulunduğu binaların da yıkılması bizlere gösteriyor ki AFAD binalarının müstakil, yatay mimaride ve şehre yakın geniş bir alanda yapılması önem arz etmektedir. Örneğin seçim bölgem olan ve deprem riski bulunan Bolu'da AFAD Müdürlüğümüzün bulunduğu konum şehrin en yoğun nüfusunun ve en yoğun trafiğinin bulunduğu dar bir alandadır. Olası bir deprem halinde AFAD Müdürlüğümüzün bu bölgeden çıktırıp çıkması zor olacaktır. İlimizde AFAD Müdürlüğümüze yeni bir merkezin yapılması beklentilerimiz arasındadır. Ayrıca AFAD bünyesinde nitelikli ve eğitimli arama kurtarma ekiplerinin sayısının arttırılması, arama kurtarma ekipmanlarının temini de hayati bir önem arz etmektedir.